Asiye, biliyorum çok üzgünsün ama konuşmamız lazım. Biz bu konakta daha fazla kalamayız.
Ne yapacağımı bilmiyorum Mahir. Sıkıştım kaldım burada.
Sen bana daha önce de gidelim dedin, ben dinlemedim. Cemal'le o girdiğimiz yarışın hırsına kapıldım. Savaştayız kafasına girdim. Hataydı. Ama bir an önce buradan gitmemiz lazım. Daha fazla senin yıpranmana seyirci kalamam.
Başka bir yerde bu kadar güvende olabilecek miyiz?
Bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. Gerekirse gittiğimiz yerde dışarı adım atmayacağız. Kimse sizi görmeyecek. Ama buradan kurtulmamız lazım bizim.
O zaman gidelim Mahir, ne olur çok uzaklara gidelim. Gerçekten.
Tamam. Ömrümün sonuna kadar sizi koruyacağım, yemin ederim. Yeter ki bana inan.
Biliyorum. Biliyorum, teşekkür ederim.
Hadi biraz dinlen artık. Çok yorucu bir geceydi. Sen kaybettin Cemal. Asiye'yi ve çocukları kaybettin. Ben kazandım.
Fikret, sence Raci Bey Meral'e mi gitmiştir?
Vallahi kesin öyle Gülsüm ya. Hani keyfi yerindeydi. Ait olduğum yere gidiyorum dedi.
Allah Allah.
Bak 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 ya. Artık kafası mı iyiydi, mutluluktan mı bilmiyorum. Gelip bana sarıldı biliyor musun?
Raci Bey sana mı sarıldı?
He?
Eyvah eyvah, adamın ayarları iyice bozulmuş ya. E ne olacak şimdi, bu Zahide'yi boşayacak mı?
Vallahi bilemiyorum Gülsüm ya. Ama şu Meral çok yanlış yaptı. Gerçekten. Yani sonuçta Raci Bey evli bir adam ya.
Ay benim o konuda biraz kafam karışık Fikret ha. Bak, kadının günahını hemen almayalım. Belki Raci Bey Meral'e taktı. Yani bizim bir şeyden haberimiz yok ki.
Vallahi bilemiyorum Gülsüm. Ya bunların işine akıl sır ermiyor ya.
Doğru diyorsun ya, benim de kafam karıştı. Bir şey diyeceğim. Asiye ile Mahir abi masaya oturduklarında suratları beş karıştı, fark ettin mi?
Nasıl yani?
Yani bilmiyorum, Cemal Bey de öyleydi. Suratsızlardı yani. Yani kesin bir kavga falan oldu, biz kaçırdık ha.
Ya bitmiyor kavgaları ya. Yani abim fırtınada oradan oraya sürükleniyor ya. Ya gram huzuru yok. Çok mutsuz adam ya.
Öyle vallahi.
Ya aslında böyle Asiye, Mahir abime hani başka bir gözle baksaydı belki bir gelecekleri falan olurdu. Yani her şey başka olurdu.
Asiye masiye umurumda değil ya Gülsüm. Yani şu abimin içine düştüğü durum var ya, o kadar gücüme gidiyor ki ya. Ya sanki şu dünyada bir Asiye var, başka hiçbir kadın yok ya.
Ay hakikaten bu Zuhal'e ne oldu ya? Hiç gelip gittiği yok.
Ne bileyim ya, abim artık yüz vermediyse elini ayağını çekmiştir o kadın.
Ay aman yoruldum ha. Üf. Ne yapalım, su akar yolunu bulur herhalde. Temennim benim gibi sevenler sevdiğine kavuşsun.
Öyle mi diyeyim?
Öyle diyorum.
Gel buraya gülüm, sevdiğim benim.
Ay Fikret vallahi bir biz iyiyiz ha.
Ve biz iyiyiz Gülsüm.